Biliyorsunuz geçen haftalarda Avrupa Hareketlilik Haftası'ndan dolayı Türkiye Belediyeler Birliği'nin proje yarışmasına katılmıştık. Türkiye'de ilk 10'a girdi projemiz. Projemiz bisikletli ulaşımın toplu ulaşıma entegrasyonuydu. Bu projede ödül olarak 250 bin TL para hibe yardımı aldık. Ayrıca da 8 tane bisiklet bize hediye edildi. Biz de bunları daire başkanlığımızda, arkadaşlarımızla kullanacağız. Özellikle bu birimimizde bir bisiklet kullanan arkadaşların oluştuğu bir birim oluşturuyoruz. Bisiklet yolları, projeler üzerinde bisikletle gidip geleceğiz, ulaşımımızı sağlayacağız ve bunu hayata geçireceğiz.